Merhaba arkadaşlar. Bu haftaki dersimizde eşleştirilmiş fark deneylerinden bahsedeceğiz. Ee, geçen hafta da benzer bir konuya başlamıştık. Ne yapmıştık? Ee, iki tane ana kütlenin e, ortalamalarını kar- karşılaştırmıştık. Zaten vizeden sonraki konumuzda ilk önce bu karşılaştırmaları yapacağız. İki ana kütlenin ortalamalarını geçen hafta karşılaştırdık. Şimdi benzer bir durum fakat biraz farkları var. Eşleştirilmiş fark deneyleri. Ee, geçen haftaki karşılaştırmada farklı iki tane ana kütlenin karşılaştırmasını yapmıştık. Ee, burada ise e, aynı ana kütlenin farklı sonuçlarını karşılaştıracağız. Eşleştirilmiş fark deneyleri e, bu demek. Yani aynı işi iki farklı yerden elde ettiğimiz sonuç ya da aynı ne olur? İki tane makineden aynı e, sürede elde edilen e, sonuçlar. İşte iki tane ustanın aynı işi yaparak yapacağı farklı sonuçlar. İşte aynı işi farklı e, dükkanlara yaptırınca farklı, elde edilen farklı e, fiyatlar gibi konularda bunları yapacağız arkadaşlar. Zaten örneğimiz de ona benziyor. Mesela onarım maliyeti karşılaştırma örnek olayı. Burada iki tane garajın, iki tane servisin fiyatları karşılaştırılmak isteniyor. Burada orta hasarlı, yani yedi yüz dolarla bin dört yüz dolar arasında e, hasar masrafı olan araçların iki garajdaki farklılıkları, yani fiyat farklılıkları ne yapılacak? İncelenecek. Ne yapılacak? Orta hasarlı araçlar önce birinci garaja götürülecek, sonra ikinci garaja götürülecek. İkisinin çıkartmış olduğu masraf e, karşılaştırılmak üzere. Tabii ki gördüğünüz gibi e, bu gö- gönderdiğimiz araçlardan ikisinde de e, çıkacak fiyatı bilmiyoruz. E, onların çıkacak fiyatlara göre karşılaştırma, yani ikisinin farkı e, her araç için farklı olabilir. O zaman bu bir rastsal değişkendir. Bunun da bir dağılım vardır diyebileceğiz. Bunun için yedi tane tesadüfi örnek seçiliyor. Yani yedi tane orta hasarlı araç alınıyor. Bunlar önce garaj bire götürülüyor, fiyat alınıyor. Sonra garaj ikiye götürülüyor, fiyat alınıyor. İşte bunlar aralarındaki farklar, fiyatlar farklı olabileceği için farklar da değişecek. Yani her bir araç için farklı bir araç e, fiyat farkı ortaya çıkacak. E, işte bunları karşılaştırmak için eşleştirilmiş fark deneyi uygulanır. Yani e, her bir araç için alınan e, fiyatların farkı alınarak bu fark üzerinden inceleme yapılır. Bunu nasıl yapacağız? İşte bu farkın bir dağılımı var. Bu dağılıma göre nasıl istatistiksel analizler yapacağız? Onun üzerinde duracağız arkadaşlar. Burada e, bunun Örnek verisi burada duruluyor. Duruyor. Ne yapıyor? yedi tane otomobil, otomobil gidiyor. E, tabii burada yüz dolar kısaltma var. Yani yedi nokta bir dolar yüzle çarparsa aslında yedi yüz on dolar. E, yedi nokta dokuz dolar, yedi yüz doksan dolar. İşte birincinin farkı ile ikincinin farkı yedi nokta bir eksi yedi nokta dokuz eksi sıfır virgül sekiz. E, ikinci otomobil götürüyor dokuz dolar. Birincisi veriyor. İkincisi on nokta bir dolar veriliyor. dokuz eksi on nokta bir eksi bir virgül bir. Bakıyoruz burada e, rakamları görüyorsunuz. Genelde farklar eksi çıkıyor. Birinciden ikinciyi çıkarttığımız için eksi çıkıyorsa ikinciler daha büyük diye düşünüyoruz. Bunların ortalamanı alırsanız bakın burada e, şunlar ortalaması dokuz virgül üç yüz yirmi dokuz, bunların ortalaması on virgül yüz yirmi dokuz. Zaten şu farkların ortalamasını da alırsak şu ikisinin farkını buluruz. Yani eksi sıfır virgül sekiz. Yani şundan şunu çıkartsak da eksi sıfır virgül sekiz buluruz. E, yani farkların ortalamasını alsak da yine eksi sıfır virgül sekiz. Yani ortalamaların farkıyla farkların ortalaması ikisi de aynı şey. Eksi sıfır virgül sekiz. Bakın şunlar gördüğünüz gibi sürekli değişebildiği için bunlar rastsal değişken. O zaman bunların nesini bulabiliyoruz? Ortalamasını bulabiliyoruz, e, varyansını bulabiliyoruz, bir de standart sapmasını bulabiliyoruz. Demek ki ortalaması, varyansı, standart sapması olan e, bir veri grubundan bahsediyoruz. Bunun bakalım dağılım türü nasıl bir şey? Bakın burada aynı şeyleri yapıyor. Ne yapıyor? Farkların ortalamasını alıyor. Eksi sıfır virgül sekiz buluyor. Ortalamaların farkında aynı olduğunu görüyor. Biz bunu zaten söylemiştik. Şimdi tabii ki bu bir örnek. Yani buradan elde ettiğimiz yedi tane, yedi tane araçtan elde ettiğimiz örnek. Demek ki bunların tüm araçlar içinde bir ortalaması var. Yani birinci garajdaki orta hasarlardaki tüm araçlar için verilen fiyatların bir ortalaması var. Buna mü bir diyoruz. Benzer şekilde ikinci garajdaki tüm orta hasarlı araçlar için verilecek fiyat var. Bunun ortalaması da mü iki diyoruz. O zaman bu mü D dediğimiz e, ortalamalar farkı mü bir eksi mü iki oluyor. Bizim nokta tahminimiz, çünkü yedi tane araçtan bulduğumuz o eksi sıfır virgül sekiz ya da sıfır virgül sekiz çarpı yüz seksen dolarlık fark e, bu mü D için bir nokta tahmini. Tabii ki nokta tahminleri bizim için ne olmuyor? E, çok güvenilir olmuyor. Nokta tahmini e, şeydir desek, e, diyelim ki mü D eşittir desek hatalı olacak. Çünkü onun tutmasını beklemiyoruz. Daha önce de değişmiştik. Bunu değinmiştik bunlara. Bunun için bizim Aralık tahminleri yapmamız lazım. Aralık tahminleri neydi bu? Güven aralıkları vardı. Ve daha sonra neyi de yapabiliriz? Hipotez testi yapabiliriz tahmin olarak, çıkarsama olarak. Gene burada deminki nasıl hesaplandı? Mesela n eşit yedi için varyansını ortalama değerlerden ortalama farklarının karelerini topluyoruz ve n eksi bire yani yedi eksi bir altıya bölüyoruz. S T kare dediğimiz örnek varyansını buluyoruz. Örnek varyansının karekökünü alırsak da standart sapmayı buluyoruz. Bunlar nokta tahminleridir. Ve bu nokta tahminlerini bakın nasıl kullanacağız? Güven aralıklarına nasıl ulaşacağız? Bunu görelim. Demin dediğimiz gibi mü bir, mü iki iki tane e, ortalama olsun. Bu ortalamaların farkı da mü d olsun. Bunun standart sapması sigma d olsun. O zaman burada n eksi bir serbestlik dereceli bir t dağılım var. Nasıl bir dağılım bu? E, D çizgi dediğimiz örnek ortalaması eksi ana kütle ortalaması bölü S T bölü köken, bu bildiğimiz standart e, T dağılımı formunda bir dağılım oluyor. Bu formdan ne yapıyorduk biz? E, mü D'yi yalnız bırakabiliyorduk. Neye eşitleyerek? E, T alfa bölü iki eksi T alfa bölü iki arasını alarak bunu yapabiliyorduk, değil mi? Yani her zaman böyle bir dağılım varsa isterseniz tekrar şurada da gösterelim. Yani şu ifadeyi e, T dağılımına sahip olduğu için bunun e, şöyle bir dağılımı var. Şu şekilde bir dağılımı. Şu şekilde. O zaman ne olacak? Bizim bu dağılımın bir eksi alfa gibi bir kısmı eksi t alfa bölü iki ile artı t alfa bölü iki arasında yer alır. O zaman her zaman bunu söylüyorduk. E şimdi şunun ne arasında olması lazım? E, eksi t alfa bölü iki ile eksi t alfa bölü iki ile tabii şöyle kullanalım. Artı t alfa bölü iki arasında yer alır. İşte burada e, şimdi D çizgi bilinen, S T bilinen, köken bilinen, mü D bilinmiyor. İşte bunun için biz bir güven aralığı zaten formülü bu. Buradan mü D'yi yalnız bırakırsak şuradaki neyi buluruz arkadaşlar? E, aralığı buluruz. İşte buna da bir eksi alfa güven aralığı deniyor. Daha önce de yaptığımız için bundan e, aşinayız. Gene böyle yapmış olalım. Devam edelim. Demek ki böyle bir dağılım var. Böyle bir dağılımdan neyi elde ediyoruz? Şu güven aralığını elde edebiliyoruz. Şimdi örneğimize bunu uygulayabiliriz. Örneğimizde yüzde doksan beşlik güven aralığını arıyoruz. Yani mü D'yi, mü bir eksi mü iki güven aralığı nedir diye soruyoruz. Bu yedi tane e, araçlık e, örneğimizde.
T sıfır virgül sıfır yirmi beş, yüzde doksan beş bir eksi alfa ise alfa da yüzde beştir. İki parçaya bölüyoruz. Yüzde iki buçuk, yüzde iki buçuk. İşte T yüzde iki buçuk. Tabii ki n eksi bir, yedi eksi bir, altı serbestlik derecesi o T tablosunda iki virgül dört yüz kırk dört. Daha önce de yapmıştık bunları. T tablosundan bunu buluyoruz. Sonra e, deminki formülü uygulayacağız. Yani D çizgi eksi artı T sıfır sıfır yirmi beş S D bölü köken. O da eşittir. D zaten çizgisi eksi sıfır virgül sekiz bulduk. Eksi artı iki dört yüz kırk dört. Bu da bizim standart sapmamız bölü köken. Oradan ne geliyor? Eksi sıfır virgül sekiz, eksi artı sıfır virgül kırk altı elli dört. Bunu eksi çıkartırsak eksi bir virgül iki yüz iki yirmi altı elli dört. Artı yaparsak eksi sıfır virgül otuz üç kırk altı. Demek ki bu iki garajın ortalaması mü bir eksi mü iki, yani birinci garaj, garaj bir eksi garaj ikinin e, ortalamaları arasında kesinlikle negatif çıkıyor. Çünkü alt sınır da negatif, üst sınır da negatif. Demek ki bu neyi gösteriyor? İkinci garaj daha pahalı. Peki en e, bu güven aralığının en dibi neresi? Eksi bir virgül yirmi altı elli dört. Bu tabii ki yüz dolar kısaltmıştık bunu. yüzle çarparsak yüz yirmi altı virgül elli dört dolar e, en düşük sınır ve en yüksek sınır bunu yüzle çarparsak eksi otuz üç virgül kırk altı dolar. Demek ki e, ikinci garajı ne kadar pahalıymış? En fazla yüz yirmi altı virgül elli dört, en az otuz üç virgül kırk altı dolar daha pahalı oluyormuş. yüzde doksan beş güvenle bu aralığı bulmuş olduk. Daha önce de yaptığımız uygulamalar burada uygulanması. Eşleştirilmiş farklar için, ana kütlesi için bir ne yapabiliriz? E, hipotez testleri de yapabiliriz. Hipotez testlerimizde tabii ki mü D'yi e, sıfıra eşit, e, şey düzeltiyorum, D sıfıra eşit. Yani bu D sıfır herhangi bir değer. Yani buradaki fark şudur. E, çoğu zaman bu farkın olup olmadığı araştırılır. Yani aralarında fark var mı yok mu? İşte o zaman bu D sıfır sıfır seçilir. Yani sıfır eşitse bu ikisinin arasında fark yok denir. Ee, işte onu test etmek için şu test istatistiği uygulanır. Test istatistiğinde tabii ki T dağılımı var ve n eksi bir serbestlik derecesi. Varsayımlar farklı ana kütlesi normal dağılımı ya da örnek hacmi büyük olduğunda e, biz onu söylemiştik her zaman. Ana kütleler e, normal dağılıyorsa bu farklar da normal dağılır. Eğer e, yeterince büyükse, yani otuz ya da daha fazlasıysa o zaman Ana kütlelerin dağılımına bakılmaz. Buradaki e, D çizgi e, mü D'ler, neden bu T istatistiği tabii ki e, geçerli çünkü normal dağılım geçerlidir burada. E, burada üç durum var. Yani bizim e, alternatifin e, alternatif hipotezin e, büyüktür diye kurulması veya küçüktür diye kurulması ya da eşit değildir diye kurulması. Büyüktür deyince bizim red bölgesini sağ tarafa, alfayı sağ tarafa yapacağız. O zaman bizim test istatistiğimiz T alfa dediğimiz şu tablo, yani kritik değerden büyükse H sıfır reddediyoruz. Küçüktür diye kurulsa sola, yani eksi T alfa, şu alfayı sola yapınca burası eksi T alfa olur. Bizim test istatistiğimiz şu kritik değer tablo değerinden eksi T alfadan küçükse H sıfırı reddediyoruz. Ee, eşit değildir de ikisini ne yapıyoruz? Alfa bölü iki, alfa bölü iki buraya dağıtıyoruz. O zaman iki tane kritik değerimiz oluyor. Birisi T alfa bölü iki, birisi eksi T alfa bölü iki. T alfa bölü ikiden büyük veya eksi T alfa bölü ikiden küçük olursa H sıfırı reddediyoruz diyoruz. Ya da bunu e, ne, ne yapıyorduk arkadaşlar? E, benzer şekilde mutlak değerle karşılaştırıp sadece tek taraflı, yani T büyüktür T alfa bölü iki şeklinde de yazabiliyorduk mutlak değer olarak. E, bu, burada da P değeri yaklaşımı. P değeri yaklaşımında tabii ki T dağılımı olunca önce bunu paket programı hesaplıyor. Bilgisayarda hesaplanıyor. E, tek kuralı vardı. Eğer bizim P değerimiz alfadan küçükse H sıfır reddedilir diyoruz burada. Gelelim buraya. E, gene örneğimizin e, yani bu garajlar arasındaki maliyet karşılaştırma örneğine dönelim. Burada bize ne denilsin? Bakın burada desin ki bu iki garajların, garajın fiyatları arasında bir fark var mı? Ortalama fiyatlar arasında fark var mı? Farklı mıdır, değil midir? Örneği. O zaman e, he, yok. Ne yapıyor? Heh, ikinci garaj daha pahalı mıdır? Birinci garaj daha ucuz mudur diye bir e, önerme yapılıyor. Bakın burada e, mü bir mü iki farkı sıfır kabul ediyor. Zaten ne demiştik? Alternatifte hep eşitlik olarak kabul edeceğiz. Şey, H sıfırda eşitlik. Bizim e, iddiamız H, nerede? H alternatifte. Burada farkın negatif olduğu söyleniyor. Yani birinci garaj daha ucuzdur diye söylüyor ya da ikinci garaj daha pahalıdır diye söylüyor. sıfır virgül sıfır alfayı yüzde bir olarak alınıyor. Tabii o isteğe bağlı. Genelde yüzde beş daha çoğunlukla ama bazen de yüzde bir isteniyor. O zaman ne yapacak? Bunu test edeceğiz. Ee, önce test istatistiği lazım ve de e, kritik değer lazım bize. E, eksi T alfa, yani alfa sıfır sıfır bir tek taraflı olduğu için, yani küçüktür diye baktığımız için eksi T alfayı bakıyoruz. O da üç virgül yüz kırk üç e, N eksi bir altı serbestlik derecesi de tabloda bunu gördüğümüzü düşünelim. E, sonra T istatistiğini yani e, test istatistiğini hesaplıyoruz. Formül burada bu. Yani D sıfırı sıfır olarak algılıyoruz. Yani H sıfırda kabul edilen ortalama e, neydi? Sıfırdı. Bu işlemi yapınca eksi dört virgül yirmi elli üç e, sol taraf olduğu için ne yapacağız? Bu kritik değerden küçükse H sıfırı reddedeceğiz. Bakın gerçekten de küçük. Eksi dört virgül yirmi küsur. Öbürü ise eksi üç virgül yüz kırk üç. Ondan küçük. O zaman H sıfır reddedilebilir. H sıfır aralarında fark olmadığını iddia ediyor. H alternatif lehine H sıfır reddediyoruz. Demek ki garaj bir daha ucuzdur diyoruz buradaki hipotezde. Dikkat ederseniz demin yaptığımız güven aralığı, bu ya, burada yaptığımız hipotez testi hep aynı sonucu verir. Aynı sonucu görürüz. Orada da yüzde doksan beşlik güvenle ne demiştik? E, hep ekside yer alıyordu e, mü, mü'de. Yani birinci garaj daha ucuzdur. Orada da demiştik. Şimdi eşleştirilmiş fark deneylerini bile şöyle gözden geçelim. Genel olarak aynı n birim için iki farklı ölçüm yapılmışsa bu deney eşleştirilmiş fark deneyi diye adlandırılır. Bu tür deneyin arkasındaki düşünce değişkenin kendisinden kaynaklanan etkileri silmektir. Örneğin otomobildeki hasar boyutu. Pek çok durumda eşleştirilmiş fark deneyi bağımsız iki örnekten daha çok bilgi sağlar. Bir başka örnek olarak diyelim ki iki farklı makineden saatlik çıktısı daha büyük olanı değerlendirmek istiyoruz. Bunu anlamak için on makine operatörü tesadüfi seçilir. beşini bir makinede, öteki beşini diğer makinede görevlendireceğiz. Sonra iki bağımsız tesadüfi örnek oluşturacağız. Makine birdeki görevlen e, daha yüksek çıktı sağlarsa bunun iki kaynağı olabilir. Bir, makine bir, makine ikiye göre daha üstündür. İki, makine birde görevlendiren makine ikiden görevlendiren daha yeteneklidir. Fakat e, biz e, şeyleri, operatörleri rastsal olarak, tesadüf olarak seçtiğimiz için e, yani makine biri kullananlar daha yetenekli dememiz çok mantıklı değil. Çünkü tesadüfü seçtik. Daha çok neyi düşünmemiz lazım? Makine bir, makine ikiye göre daha üstündürü düşünmemiz gerekiyor. Evet, bunları bu şekilde söyleyelim. Dediğimiz gibi burada e, ya ikisi de normal dağılımdan seçilecek veya e, otuzdan büyük, en az otuz seçilecek ki e, ne yapacağız? Bu farklar normal dağılacak. Farkların normal dağılması e, T dağılımı kullanabileceğimizi bize söylüyor.
Bir diğer karşılaştırmada iki ana kütlenin oranının karşılaştırması. Bunu zaten önceki konularda da hep benzer şekilde gidiyorduk. Çünkü biz ne diyorduk? Bir e, değişken e, ya nicel değişkendir, sayısal değişkendir ya da nitel değişkendir. İşte nicel değişkenler için sayısal verilerden en güçlüsü neydi arkadaşlar? Ortalama. Onu gösterecek parametre ana kütle ortalamasıydı. Nicel veri olmayınca nitel veride ise e, ortalama söz konusu değil. Çünkü zaten bunlar sayısal değil. Sayısal olmayınca ortalama olmaz. Bunun için de oran söz konusu. Mesela en, en çok verdiğimiz örnek sınıfımızdaki öğrencilerin aylık e, harcama ortalaması diyoruz. Bakın harcama sayısal veri, onu ölçmek için e, en güçlü parametre ortalama. Ama sınıfımızdaki işte e, şu markalı cep telefonu kullanıcıları dediğimiz zaman e, bu kullanıcılar ya vardır ya yoktur. Var yok şeklinde e, ne yapacağız? E, sayısal olmayan bir değerlendirme yaptığımız için bu bir nitel veridir. Burada da ancak neyi yapabiliriz? Oranı, yani sınıftaki o marka tele, telefon kullanıcıların oranını ancak hesaplayabiliriz. İşte bu aynı şey burada da var. E, demek ki iki e, şeyi karşılaştırdığımız zaman, iki tane e, ana kütleyi karşılaştırdığımız zaman e, birincisinde ne yapabiliyorduk? Onların ana kütlelerini nicel veri için farklarını karşılaştırıyoruz ama nicel veri değil, nitel veri ise bu sefer de ne yapabiliyoruz? Bunların ana kütle farklarını, ana kütle ortalamaları söz konusu değil, ana kütle farklarını e, ne yapacağız? Karşılaştıracağız. Burada gene bir örnek üzerinde gidiyor. Bir me, me, reklam medya örnek olayı. E, iki tane yeni ürün e, Iowa'nın Des Moines ve Ohio'nun Toledo adlı, Toledo adlı büyük kentsel alana test olarak pazarlanacak iki tane reklam. İki alandaki reklam için eşit tutarlar harcanacaktır. Aynı paralar harcanacak. Buna birlikte farklı medya araçları kullanacaktır. Yani farklı medya araçlarından sonuçlar aynı mı oluyor? Onu şey yapacak. Ee, Des Moines'te sadece televizyon kullanıyor. Toledo ise televizyon, radyo, gazete ve dergi. Birisinde sadece televizyon kullanıyor, diğerinde televizyon yanında diğerleri de kullanılıyor. Ürünlerin reklam iki hafta sonra tüketici ürüne yönelik farkındalıkları ölçülmüş. Yani reklam aynı sürede aynı miktardaki parayı birisi sadece televizyon reklamıyla, diğeri çeşitlenerek, tabii ki çeşitlendirdiği için televizyon reklamı azalıyor. Neyi dayanıyor? Yanına radyo, gazete ve dergi reklamları da giriyor. Bakalım hangisi daha etkili olacak? Bunu anlamak için reklam süreci bittikten iki hafta sonra rastgele insanlara soruyorlar. İnsanlar bu ürünün farkında mı? Bu ürünü tanıyorlar mı? Tabii ki hangisinde daha çok tanınıyorsa e, bu ne olacak? E, Bu reklam stratejisi daha uygun olacak. Tabii ki biz burada tüm e, müşterileri ölçemeyeceğimiz için ya da tüm halkın ölçümünü bulamayacağımız için rastgele ne yapacağız? Örnek seçeceğiz. Örnekler arasında karşılaştırma yapacağız. Biner kişilik örnekler alınmış. Des Moines'te bin kişiden altı yüz bir kişi, Toledo'da bin kişiden yedi yüz doksan sekiz kişi bu ürünü tanıdığını söylemiş, farkında olduğunu söylemiş. İşte ne oldu? İki tane oran çıktı. Birincisinde P bir şapka altı yüz otuz bir bölü bin, e, binde altı yüz otuz bir ya da sıfır virgül altı yüz otuz bir oranında bu ürün tanınıyor. Şapka dememizin nedeni arkadaşlar, e, bunlar örnek. Yani P bir e, tüm Des Moines'teki ürünün tanınırlığı oranı, e, P iki de e, tüm Toledo'daki tanınırlık oranı ise bu şapkalarda bin kişi örnekteki oranlar oluyor. Benzer şekilde P iki şapkada sıfır virgül yedi yüz doksan sekiz çıkıyor. Görünüşe göre e, ikinci şekil e, şeyde yani Toledo'da daha yüksek. Çünkü P bir şapka eksi P iki şapka negatif çıkıyor. Yani Toledo'da daha etkili bir e, reklam yapılmış. Yani e, sadece televizyon değil diğerlerinde çeşitlendirme yapıldığı için daha etkili olmuş o strateji diyebiliyoruz. Ama bu bir e, nokta e, tahmini. Çünkü sadece bin kişilik örnek üzerine elde ettiğimiz bir tahmin. İşte bu yüzde on altı virgül yedi oranını e, ne yapmamız lazım? Bir güven aralığına ya da bir e, neye seçme, geçirmemiz lazım? E, ya da e, bir hipotez testiyle test etmemiz lazım. E, o zaman bu güven aralıklarını bulmak için hipotez testini ya da e, bulmak için onların dağılımlarını bilmemiz lazım. Hemen şurada hızlı bir şekilde dağılımlarını görelim. Bakın burada dağılım var. Tabii ki burada N bir çarpı P bir ya da N bir çarpı bir eksi P bir, N iki çarpı P iki ve N iki çarpı bir eksi P iki beşten büyük. Bu ne koşuluydu arkadaşlar? Normal dağılım koşuluydu. Bunu daha önce görmüştük. E, bu koşulu sağladığını söylüyoruz. Sonra e, bu koşulu sağlıyorsa bunun ortalaması, yani bu seçeceğimiz e, bu bin kişileri ne yapalım? Farklı farklı seçebiliriz. Her seçtiğimiz bin kişide farklı bir o ne gelecek? Oran gelecek. O zaman bu oranlar farklı da farkı da her zaman değişecek. Yani kim bu? P bir şapka eksi P iki şapka her zaman değişecek. İşte bu değişen bu oranların ortalamasını alırsak bu ortalama P bir eksi P ikiye eşit. Yani ana kütle oranlarının farkına eşit. Bu da güzel. Sonra bunun bir de nesi var?
standart sapması var. Bu da kök P bir çarpı bir eksi P bir bölü N bir çarpı P iki çarpı bir eksi P iki bölü N iki. Gördüğünüz gibi bu, bu şekilde dağılan bir normal dağılım gösteriyor. Ee, normal dağılım. Ee, bu zaman ne yapabiliriz? yüz çarpı bir eksi alfa yüzdeli yüzde yüz çarpı bir eksi alfa güven aralığını hesaplayabiliriz, oluşturabiliriz. Şu formülde onu ortaya koyabiliriz. Bakın burada. Ee, tabii ki P bir, P iki için ne kullanacağız? P bir şapka, P iki şapka. O zaman burada güven aralığı için P bir şapka eksi P iki şapka eksi artı Z alfa bölü iki. Z kullanmamız bu normal dağılım gösterdiği için karekök P bir şapka bir eksi P bir şapka bölü N bir. Benzer şekilde P iki şapka çarpı bir eksi P iki şapka bölü N iki buluyoruz. Şimdi bunu reklam örnek olayına uygulayalım. Zaten şu sıfır altı yüz otuz bir, sıfır yedi yüz doksan sekizi bulmuştuk. Bunların yüzde doksan beşlik güven aralıkları ne oluyor? Ee, ona bakalım. Formül burada yazıyoruz. E, Z sıfır virgül sıfır yirmi beş, yüzde beş, yüzde doksan beş güven aralığı olduğu için bir eksi alfa yüzde doksan beş ise e, alfa yüzde beştir. E, o zaman alfa bölü iki, yüzde iki buçuk, yüzde iki buçuk iki parçaya böldük. Z sıfır virgül sıfır yirmi beş, bir doksan altı, onu biliyoruz. Formülde hepsini yerine yazdıktan sonra e, eksili olanla güven aralığı alt sınırını bulacağız. Eksi sıfır virgül yirmi elli dokuz artı olanla güven aralığı üst sınırı art, eksi sıfır virgül on iki seksen bir. Yani bizim e, bu iki e, şehir arasındaki farklılık e, eksi yüzde yirmi elli dokuz ile artı yüzde on iki seksen bir arasında değişiyor burada yüzdelik olarak. Ama kesinlikle eksi alanda kaldığı için yani kesinlikle birinciden ikinciyi çıkartıyorduk. İkinci daha büyük kalıyor. Çünkü birinciden ikincinin farkı negatifse ikinci daha büyük kalıyor. Yani kesinlikle Toledo'daki reklam stratejisi daha iyidir, daha iyi sonuç vermiştir. Bunu söyleyebiliriz. yüzde doksan beş güven düzeyinde bunu söyleyebiliriz. Yani reklamları çeşitlendirmek daha etkili olmuştur diyebiliriz. Benzer şekilde bunun e, hipotez testlerini kurabiliriz. Tabii ki burada ne yapacağız? Farkların bir sayı eşit olduğunu söyleyeceğiz. O zaman şuradaki test istatistiği geçerli. Buradaki test istatistiği geçerli oluyor. Ee, burada gördüğünüz gibi e, aynı kurallar burada geçerli. Eğer pozitifse sağ tarafta, red bölgesi, negatifse sol tarafta. Ee, burada da ne yapılıyor? <clears throat> ee, Eşit değildir için iki tarafa dağıtılıyor. Burada dikkat etmemiz gereken ne var arkadaşlar? Şurada D sıfır için e, buradaki standart hatayla D sıfırdan farklıysa standart hata birbirinden farklılaştırılmış gördüğünüz gibi e, standart hatalar, standart e, sapmalar farklılaştırılmış. Şurada P bir şapka, P iki şapkayı anlayabiliyoruz. Bu nedir arkadaşlar? E, P bir şapka, P iki şapka buradaki birincisindeki ikinci oranlar ama şurada D sıfırsa yani bu iki tane örnek arasında fark yoktur diyorsa o zaman e, bir ortak bir P şapka e, nesi oranı söyleniyor burada. Bu oran nedir? Bunu söyleyelim. Bu oran arkadaşlar iki tane oranın havuzlanmış şekli, birleştirilmiş şeklidir. Yani nasıl hesaplanıyor? İsterseniz e, şurada rakam aşağıda var mı hesaplanması? Evet, şurada görmüştük. Her iki örnekte ilgilenen kategoriye düşen toplam birim sayısı, her iki örnek toplam birim sayısı. Nasıl bulunuyor bu? Şuradaki örnekten, ha, burada var bunu. Ne yapıyoruz? Birincisinde altı yüz otuz bir, ikincisinde yedi yüz doksan sekiz farkında olan var. İşte üst kısma bu ikisini topluyoruz. Alt kısma da birinci şehirde bin kişi, ikinci şehirde bin kişi, bin artı bin, iki bin. İşte böyle bir e, ortak bir oran elde ediyoruz. D sıfıra sıfır dediğimiz için bunu yapıyoruz. Çünkü aralarında fark yok. İkisinde oranı aynı diye kabul ettiğimiz için bunu yapıyoruz. O zaman bakın sıfır virgül yetmiş bir kırk beş yeni bir oran çıkıyor. Bunun üzerinde formülümüzü yazıp uygulayabiliyoruz. Buradaki e, Z istatistiğimiz eksi sekiz virgül yirmi altı yetmiş üç. Bunun e, çift taraflı olunca mutlak değer kullanabiliyorduk. Gördüğünüz gibi bir doksan altıdan çok çok büyük. Kesinlikle güçlü bir şekilde e, bu P bir P iki farkının sıfırdan kesinlikle farklı olduğunu söyleyebiliyoruz. Yani kesinlikle bu iki e, şey farklıdır. Zaten negatif çıktığı için negatif yönde, yani birincinin daha küçük, ikincisinin daha büyük olduğunu kesinlikle söyleyebiliyoruz. Evet arkadaşlar, bu hafta bu konuda anlatmak istediklerimiz burada sona eriyor.